Merhaba, ben Hanife Nur Demirci. Gel benimle Brawl Stars oyna kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars videosu değil, başka bir şey yapacağız. Açıklamayı söyleyip videomuza hemen geçeceğiz arkadaşlar. Açıklamamız şu. Biz köye gideceğiz bayramda ve kedi alacağız. Kedi, kedi için kedinin eşyaları ve adları yazıyor burada. Bakın. Ben de bunu böyle yapıştırıcıyla yapıştırdım duvarıma. Zaten bir tane resmim vardı en üstte. Aile resmim. Annem, babam, abim, ablam, ben. Ve burada en az şu kadarında da şöyle e, kedimin adları ve eşyaları var. Onları şimdi geç, e, göstereceğim. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi burada dediğim gibi birinci olarak tırmalama tahtası, niye çarpı koydum? Ee, alttan başlasak. Aynen, alttan başlayalım. Kız mı erkek mi isterdim? Ben gri isterim. Kedi. Ee, buraya yazma onları, dur şimdi. Kız mı erkek mi? Kız isterdim arkadaşlar. Erkek biraz zor bakılıyor çünkü, o yüzden. Şurada yok, buraya yapacağız. Kedimin e, renkleri ala renkte olunca alaş koyacağız. Gri renkte olunca duman. Ben kesinlikle duman koymak istiyorum ve gri olmasını istiyorum. Siyah kara kız. E, beyaz süt kar. İki tane buldum. E, siyah beyaz, bu siyah beyaz anlamına geliyor. Karışım koyardım. Ben gri isterim <laughs> yazıyor burada böyle kız. Burada da e, kedinin eşyaları, tırmalama tahtası, çarpı. Buraya köye gittiğimizde listeye yaptım böyle. Tik atacağım. Mama kabı, e, maması, oyuncağı, kıyafet belki alırız, belki yazdım. Tuvaleti, yatağı, kum, kediyi koyma kabı. Bu kadardı. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İyi günler. Eğer Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. İyi günler. Kendinize çok iyi bakın. Koronadan kaçının.